<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Ee, Brawl Stars oynayacağız. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Göstereyim. Az önce video çektim. Az önce videosunu çektim. Ee, şey olmuş, ses kayması olmuş. En baştan çektim. Kendimi bayağı bir kupa yani çok değil de. Bir aydır oynamıyordum oyunu. Sonra biraz oynayayım dedim. Bir de şöyle karakterler aldım. Böyle. Yani bir de çok e, çoğu karakteri kıyafet falan da aldım. Bayağı bir gelişti, bir şey oldum. Ses kayması olmasaydı güzel olurdu. O yüzden videoyu kesmeyeceğim. Neyse geçelim. <coughs> Of. Bu ne ya? Öksürüyorum, böyle bir sesim kısılıyor bazen. Hasta masta da değilim. Hayırdır? Neyse hadi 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 hadi. Hadi siz bunları kırın. Oha. Bak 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 bak. Ya. Oo, iyi vuruyor bu. Kaç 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 kaç. Oy. Abi abi abi. Oy, çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Hadi. Şöyle koyacağım ya. Anane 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 öleceğim öleceğim. <gasps> Ya şuranın interneti kötü olması iyi olur. Arkadaşlar bir de ben e, şey yapmayı düşündüm. E, artık sık sık Brawl Stars videosu çekeceğim. Nedeni çünkü oyun bulamıyorum. Oyun bulana kadar idare edin Brawl Stars'la. Beğenirseniz de zaten artık hep bunu çekerim. Farklı oyunlar çekerim de bu yani yani Brawl Stars videoları daha fazla gelecek. Oo, biri doğuyor biri başlıyor. Ey. Hadi öldürün, öldür öldür, öldüremiyorlar ya. Oy, kazandık. Kazandık, kazandık. Oy oy. Maşallah. Tamam. Al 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 al. Ya keşke ses kayması olmasaydı be abim. Oy. Abi bu ne? Nasıl alacağım ben hepsini? Hadi bir kar ya bir kere karakter ver.
O emzi alacağız lan. Çok az kaldı. Hadi hadi hadi. Karakter çıkacak mı diye bakmıyorum artık. Çünkü çıkmıyor. Bak çıkmıyor. Lan almamıza çok az kaldı. Şu ikisini alırsak tamam abi. Aldık. Çık. Heh. Neyse bir maç daha yapak. Bu videoyu bir on dakika falan yaparım. Yapsam yapsam. Neyse hadi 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 hadi. Oh! Ya öldüm ya. Kaç abi. Kaç abi, savaşma savaşma, bizi bekle. Abi bak bizi bekle abi, bak korkutuyor korkut. Abi ölme abi abi abi. Oo. Oy kıl payı. Kıl payı abi. Ya savaşmayacaktı, saklanacaktı aslında. Kötü yaptı. Neyse bir şey olmaz. Oo kaybettik çünkü. Öldüreceğim ben bunu. E, oo, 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 oo. Adam tek attı bize. Heh, A F K'da kaldı gerizekalı. Ha. Tamam. Şöyle A F K'da kalan kişileri sevmiyorum. Böyle kalıyor. Sinir oluyorum ben ona. Hadi lan. Bu videoda Emzi alır mıyız? İsmini söylerken zorlanıyorum ben. Yani tamam zor isim değil Emz. Böyle biraz ne bileyim. Beni zorluyor. Oğlum hayvan gibi paramız var. Şeyimiz var. Karakter yükseltek abi. Bak mesela Rick. Ya uf, ben sekiz biti fulllemek istiyorum abi. Neyse. Um, tamam hadi Rico'yu yükseltek. Rico'yu bayağıdır yükseltmiyoruz. Çünkü Rico'yla bir Rico'ya bir kupa kastıralım abi, şey yapalım ya. Uf, nedense çok esniyorum ya. Of. No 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 Ah. Al abi. Ah ah. Fark etmedim oğlum ya. Ne oluyor bana? Neyse al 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 al. Neyse. Bulaşmayacağım, bulaşmayacağım. Bana bulaşan olursa zaten ben hemen özel gücümü kullanacağım. Abi kaç kaç. Oy. İyi iyi tamam tamam tamam. Ay öleceğim. Kafaya tek taktığım şey yok. Ya öv, öv. Üçüncü olduk değil mi? Ey tamam, üçüncü olduk. En azından kupa kazandık, kazandık oğlum ya. Neyse. Karakter değiştireceğim. Hmm, ne olsun ya. Bo var yok. Bo sarmaz abi. Aa, Colt. Bu ne ya? üç yaşındaki çocuk gibi piu piu diyor. Allah'ım ya. Of hadi. Oğlum dün gece de uyudum. Niye esniyorum ya? Hep böyle esniyorum. Ben genelde esnemem. Ya alsana al. Donuyor. Bak benim en çok sinir olduğum konu. Ay! Öleceğim. Ya bir tanesini al. Aa, o ne yap? Dünyanın en büyük şeyini yaptı. Aptallığını biraz. Ne savaşın ortasına mı doğacağım? Ben kaçıyorum abi, bay. Oğlum bu ne? Adam, adama bak adama. Oo, iki arkadaşım yok edildi. Öleceğiz. Kaybettik ya. Ya hadi savaşın ya. Dur ben saklanacağım şuraya. Ya da buraya saklan. Şu adam beni görmedi değil mi? Lan doğacağın yerin. Neyse. Ya savaşmayacağım. O on dakika oldu bildiğin.
Lan benim yanımda doğmayın. Aferin, yakalandık. Niye herkes birbirini öldürmüyor? Değil mi? Biz güçsüzüz ya. Ya hile ya. Bu karakter hile yapıyor. Hemen hızlı hızlı öldürüyor ya. Kenji midir nedir? Neyse, bir şey olmaz ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videoyu kapatmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.